Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle TikTok hilelerini deniyoruz. İsterseniz şimdi videoya geçelim.
Birinci videomuz arkadaşlar şöyle dev köpükler yapıyorlar. Şimdi Enes'le birlikte onu yapacağız. Bugün Azra videoda yok çünkü Azra babasıyla birlikte jimnastikte. Biz de Enes'le birlikte TikTok videoları çekelim dedik bir tane. Bunun bir serisini yapacağız arkadaşlar. Bugün birincisini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada biraz suyumuz var. Şöyle. Bu suyun üzerine Enes'e biraz şey deterjan döker misin? Bulaşık sabunu döküyoruz arkadaşlar. Biraz daha dökebilirsin oğlum.
Dökeyim mi?
Şöyle onu karıştırıp. Tamam yeter anneciğim.
Sapsarı oldu.
Şöyle karıştırıp. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane pet şişemiz var. Pet şişemizde Enes'e bu arada saçları savuruyor. Şuradan kestim. Üstüne de şöyle ıslak mendilimizi koyuyoruz.
Bandırıyor musun şimdi?
Lastiğimle de bir dakika, lastiğimi de şöyle takıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya şu kısmı şuraya böyle batırıp buradan köpük çıkaracakmış. Bakalım olacak mı? Buradan üflüyoruz arkadaşlar. Dışarı doğru. Hadi bakalım.
Ben üfleyemedim ya.
Merak ettim. Bir tane yapayım ondan sonra sen olur mu Enes'ciğim?
Arkadaşlar. <laughs> Keseyim mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dev gibi çıkıyor.
Bir an biraz sabunu fazla kaçırdım galiba. Bu nedir böyle? Acayip güzel bir şeymiş ya. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece içinizi çekmeyin. Dışarı üfleyin. Çok güzelmiş. Enes sen de bir tane dene. Al bakalım anne. Dene bakalım. Suya değecek. İyice şöyle küp. Yani biraz fazla kaçırmışsın. Biraz daha az da koyabilirsiniz arkadaşlar. Dışarı doğru üfle anneciğim. Oo, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çıkart anneciğim çıkar. Oradan da üfle çıkar çıkar. Biz şunların kepi de çok tatlı.
bir, iki, üç arkadaşlar deneyin.
Ay arkadaşlar hep birlikte. Üfle anneciğim üfle üfle. Evet yukarı bir taraftan çıkar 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 anneciğim. Artık yukarı çık. Enes'ciğim artık yukarı çıkar çıkar çıkar. Çıkar daha yukarı çıkıyorsun. Üfle yukarı çıkar. Kafanı yukarı yukarı. Çıkar. Ayağa kalk hatta şimdi. Hafiften yavaş yavaş. Koparlar süper oluyor arkadaşlar. Gönder anneciğim gönder gönder gönder. Oo. Arkadaşlar şu an baba bizi izliyor arkadaşlar. Görmeniz lazım. Köpüğü oyuncak zannetti. Çok güzel. Bayıldım. Arkadaşlar bu TikTok hilesi geçmekle kalmadı. Hatta testimizi inanılmaz derece keyifli. Yani hiç bırakmak istemiyoruz şu anda bunu.
on üzerinden yüz.
On üzerinden yüz evet. Yani banyoda yapabilirsiniz bunu güzelce. Küvete oynarken, duşunuzu alırken yapabilirsiniz. Bahçelerde yapabilirsiniz. Çok keyifli. Hem de çok uygun fiyatlı bir oyun olmuş oldu. Enes şu an doyamadı. Harf yapıyor neredeyse. Şekiller yapıyor. Çok keyifli.
Bravo anneciğim. Yapamam diyordu Enes. Oho. Arkadaşlar şimdi birinci testi geçti. İkinci TikTok hilemize geçiyoruz.
Evet.
Geçelim bakalım.
Arkadaşlar şimdi ikinci deneyimizdeyiz. Bu deneyimizin adı su geçirmez el. Gördüğünüz gibi tarçınımız var. Burada suyumuz var. Şimdi tarçınımızı döküyoruz suya.
Evet. Yavaş yavaş. Arkadaşlar söylenene göre elimizi tarçınlı suya soktuğumuz zaman kesinlikle ve kesinlikle su geçirmez bir katman oluşturuyormuş. Bakalım deneyeceğiz. Birkaç kaşık koy anneciğim. Bu ara TikTok'ta çok dönüyor bu video.
Arkadaşlar ben bunu denedim de ne olduğunu söylemeyeceğim.
Daha önceden denedin mi oğlum? Enes böyle bir mutfağa gelip bir şeyler yapmaya bayılıyor arkadaşlar. Tamam, şimdi bence yeterli gibi.
Bir dakika, son bir kaşık. Tamam.
Hadi bakalım sen denemek istersin Enes'ciğim.
Evet, çünkü
Şimdi Enes deniyor arkadaşlar. Enes'ciğim istersen şöyle arkadaşlara yakın gösterelim. Sen parmağını sok. Sok bakalım parmaklarını. İki, birkaç tanesi bir... Oo! Ay çok güzel. Dene bakalım. Enes birkaç tanesi sok bakalım anneciğim. Ya evet aynen öyle. Oo! Aa, acayip bir katman oluşturdu arkadaşlar. Sanki böyle e, ıslanacak gibi duruyor ama kesinlikle ıslanmıyor değil mi? Bakayım eline kuru mu Enes? Kupkuru. Ben deneyeyim mi anneciğim?
birkaç dakikadan sonra ama bozuluyor.
Yalnız ikili iki yaptık arkadaşlar. Bu da gerçekten söylendiği gibiymiş. Çünkü e, TikTok'ta veya işte Instagram'da orada burada gezen her şey gerçekten olmuyor. Ama bu gerçekten doğruymuş. Ben de deniyorum. İşin tuhaf tarafı da sanki ıslanmış gibi hissediyorsun ama asla ıslanmıyor arkadaşlar.
Kesinlikle.
Tekrar deneyeceğim. Çok keyifli.
Bak annemin eline bak, çok değişik gözüküyor burada. Annemin eli sanki pislenmiş develi gibi. Bir dakika dur, şurayı bir elleyebilir miyim anne?
Efendim oğlum. Acayip güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin.
Mutlaka mutlaka.
Mutlaka arkadaşlar, mutlaka. Arkadaşlar mutlaka demişken mutlaka sayfamızı takibi almayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Biz seri bir şekilde videolarımıza devam edeceğiz.
Tamam mı tamam mı?
Artık YouTube'da biz de varız arkadaşlar. Altın ailesi. <laughs> Değil mi anneş?
Evet.
Şimdi arkadaşlar burayı bir toparlıyoruz Enes'le birlikte.
YouTube'da biz de varız.
Enes doyamadı şu anda. Ama gerçekten çok keyifli. Köpük kadar keyifli bu da arkadaşlar. İkinci TikTok videomuzda başarıyla geçti. Kaç aldı anneciğim?
TikTok videomuz değil, TikTok hilemiz.
TikTok hilemiz pardon Enes düzeltiyorum arkadaşlar. Kaç verdin Enes'ciğim?
on üzerinden dokuz.
Ben onun üzerinden on verdim arkadaşlar. Çok güzel.
Çünkü bak elime geçiyor bazı yerlerde.
İyi de o kadar bocalarsan geçer tabii anneciğim.
Hayır hayır ya, onun dışında geçiyordu zaten elime.
Ben beğendim arkadaşlar. on üzerinden on. Şimdi arkadaşlarım burayı toparlıyoruz. Arkasından bu videomuzdaki üçüncü TikTok hilesine geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi videomuzdaki üçüncü TikTok hilesi. Bunun için şöyle fosforlu bir kalemim var arkadaşlar. Bu, bunların genel daha genişleri oluyor. Evde ben sadece bunu bulabildim. O yüzden bunu kullanacağım. Ee, söylenişe göre TikTok'ta ve diğer e, kanallarda, shortlarda şunu çizdiğimiz zaman limonla şöyle kulak çöpüyle üstünü temizlediğimiz zaman bunu tamamen limon siliyormuş arkadaşlar. Ki biliyorsunuz bunu çıkarmak çok zordur. Şimdi deneyelim bakalım arkadaşlar. Şöyle kağıt üzerine şöyle ben Şöyle kalınca bir şey yaptım. Şöyle göstereyim size fosforlu fosforlu. Şimdi Enes limonu alacak. Al anneciğim. Şöyle. Üstünü silecek. Bakalım gerçekten çıkıyor muymuş? Yap bakalım anneciğim. Ay, ona göz az arkadaş Enes arkadaşlarına göstererek yap.
Bir dakika.
Arkadaşlar inanamayacaksınız. Gerçekten sihir gibi bir şey. Göster bakalım anneciğim. Tamamen gitti arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım Enes'ciğim.
Ben bir deneyebilir miyim?
Şöyle bir deneyelim. Sen arkadaşlara gösterip şöyle bir sil. Şu anda evde babamız yok. O yüzden yakından çekemeyeceğiz. Sen şöyle havadayken onu bile çıkartır yani. Şöyle arkadaşlar bir görsün.
Arkadaşlar. Şurada bandırıyorum. Nerede? Ha.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzelmiş bu da. Yaptığımız yer silindi bile. Acayip güzel arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Altını çizdiğiniz şöyle işte romanlarda, kitaplarda altını çizdiğiniz yanlış yerleri bununla temizleyebilirsiniz evde. Göster bakalım anneciğim arkadaşlarına.
Kazı kazan gibi çok eğlenceli.
<laughs> Şöyle arkadaşlar iki yerde yaptım. İkisi de çıktı limonla. Bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdi üçüncü TikTok videomuzun da şimdi üçüncü TikTok hilemizde üçüncüsü de geçti. Enes beğendin mi bunu anneciğim?
Ben on üzerinden on dokuz buçuk.
Ama yararlı bir şey değil mi Enes'ciğim?
Ay gerçi dokuz. Buna da dokuz hayatı
Arkadaşlara yararlı bir şey olsun işte arkadaşlar. Şimdi geldik. Enes hala doyamadı.
Dördüncü.
TikTok hilelerinin dördüncüsüne arkadaşlar. Geçelim bakalım.
Arkadaşlar şimdi dördüncü deneyimize geçtik. Arkadaşlar şöyle bir portakal şeyimiz var. Ben az öncekini yırttım.
Mandalina, mandalina aşkım. Mandalina.
Ha, mandalina.
Ben hazırlamıştım.
Arkadaşlar ben az önce...
Oraya bırakmıştım. Enes de seviyor böyle şey parçalamayı. Gitmiş onu paramparça olmuş.
Annem dedi ki keşke parçalamasaydım, bu daha güzel olmuş.
Keşke parçalamasaydım, o kadar uğraştım dedim. Gittim yaptım, bu daha iyi oldu arkadaşlar. Her işte bir hayır var diye boşa dememişler.
Şurada. Ama arkadaşlar şurada şöyle ortada bir şey olacak bakın.
Evet, aynen öyle arkadaşlar. Birazdan zaten yakından çekeceğiz.
Evet.
Şu ortadaki mandalina'nın Enes'in dediği gibi şurası kalacak ki onu yakacağız arkadaşlar.
Bir kibritimiz var.
Evet ve biraz da yağımız var arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine şöyle yağı döküyorum.
Yağı döküyoruz.
Şöyle doldurdum.
Bu tam bir deney değil aslında. Bizim Türklerin de yaptığı bir şey.
Güzel bir şey ama. Benim hoşuma gitti eğer gerçekse. Şimdi şöyle bıraktım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben biraz yakına geldim şöyle. Şunu yakıyoruz. Ben bunu çok merak ediyorum yalnız. Kibrit de maşallah. Üf, ama hızlı geldi ya. Tekrar deneyeyim. Hemen bitti saniyesinde. Tekrardan.
Ver bana.
Ucu sıcaktı. Dikkat et oğlum. Yalnız ucu da maviymiş, çok şeker.
Çok da gel.
Şimdi arkadaşlar tekrardan şöyle bir deniyoruz.
Koy.
Artık alev al. Arkadaşlar bir kez daha deneyeceğim. Eğer bu da olmazsa
Hayır anne ya. Yarına kadar deneyelim. Bence olacak.
tamam.
Ben bir deneyebilir miyim?
Şurası daha kuru duruyor. Bir dakika, şurası daha kuru duruyor. Şurasını yapmaya çalışayım. Kımıldatma anneciğim.
Birazcık güzel gibi. Arkadaşlar ikimiz kaldık. Bıraksam. Aman aman. Arkadaşlar şu çakmağı da getirelim. Eğer olmazsa artık tamamıyla bitiyor. Arkadaşlar valla bir şey için kaç dakika uğraşıyoruz.
Arkadaşlar bin bir defa denedik. Ama kesinlikle olmuyor. Elimde yaktım hatta. Olmuyor. Yani göründüğü gibi kesinlikle değil. Biz doğru yaptık ama burada bir sıkıntı var. Büyük ihtimal bizi kekliyorlar arkadaşlar.
Kek.
Evet, olmadı. Şimdi diğer deneyimize geçiyoruz arkadaşlar.
Bu yanıyormuş kaldı diye.
Arkadaşlar biz şimdi şöyle bir şey izledik Enes'le internet üzerinden. Şöyle çay yarımızı aldığımız zaman eğer çok demli sevmiyorsak, açık içiyorsak bu ikiye bölünebiliyormuş. Aynı zamanda atıyorum elinizde çay kalmadı, bir tane kaldı ama iki kişi içmek istiyorsunuz. Tekrardan bölüp paylaşabiliyor musunuz bardakları? Şimdi deneyelim bakalım gerçekten oluyor mu? Şöyle.
Ama belki de farklı markalarda da vardır yani.
O da olabilir. Bizim elimizde bu marka vardı. Delilere göre arkadaşlar şuradan tutuyoruz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size. Şurasını şöyle koparıyorum. Şöyle. Burası gitti. Gerçekten de açıldı arkadaşlar.
Tam demek ki oluyor.
Şöyle. Evet. Şuradan da şöyle.
Annem hepsini döküyormuş.
<laughs> Hepsi gidiyormuş şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar oldu.
Oluyormuş.
Çok güzel oldu hem de.
Oluyormuş. Ay.
Şöyle bir tanesi buna, bir tanesi Enes'e. İki tane çayımız oldu arkadaşlar. Bu da sınava geçti arkadaşlar. Güzelmiş, hoşumuza gitti. Değil mi Enes'ciğim?
Evet.
İki tane çayımız oldu. Hadi Enes bir çay demli de içelim anneciğim. Olur mu?
Arkadaşlar şu anda son deneyimizdeyiz. Arkadaşlar şöyle bir bitki çayımız var veya çay işte. Böyle bir şeyimiz var.
Çakmak.
Çakmak. Bir de şuna dökülmesin diye biz tercih ettik.
Tabak.
Çünkü burası tahta ya.
Ha bir de şunu.
Annem su.
Arkadaşlar genel bitki çaylarında yapılıyor. Çünkü bitki çayları yapı olarak daha bütünlermiş. Şunu şuradan şöyle koparıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şunu açıp içindekini şöyle döküyoruz. Yani içini boşaltıyoruz anlayacağınız. Şimdi şöyle masaya koyacağız. Ve yakacağız arkadaşlar. Mis gibi de koktu burası. Bir dakika anniş. Arkadaşlar şimdi TikTok son deneyimiz.
Ben hiç sevmiyorum kokusu.
Bismillah diyerek yakıyoruz. Hadi bakalım.
Bırak.
Ay, ay. Allah.
Uç. Uç. Aa!
Aa! <laughs> Anne.
Gitti arkadaşlar, oldu. Çok güzeldi.
Eğer bu videoyu izliyorsa Efe, Enes ve Ethem. Annem aynı Ethem'e benzedi.
Arkadaşlar son deneyimizde başarılı. Bugünkü denediğimiz TikTok, TikTok hilelerinin çoğu güzel geçti. Yani on üzerinden on aldılar. Bu da çok güzeldi.
altıda beş mi? dört, ay, beşte dört mü?
Evet. Bir tanesi sadece yapamadık veya yanlış bilgi vermişler. Onun dışında hepsi çok güzel geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar deneyimizin sonuna geldik. beşte dördünü başarıyla tamamladık. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.